Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Dışarıda felaket bir yağmur vardı. Eve yetişmeye çalışırken kafamı kaldırıp önüme bile bakamıyordum. Yağan yağmur yerini fındık büyüklüğünde yağan doluya bıraktı. Her yerden arabaların üzerine çarpan buz tanelerinin oluşturduğu takır tukur sesler geliyordu. Aniden çıkan fırtına yüzünden sağa sola koşturan insanların arasında başımı yere eğip devam ederken çocukların korkudan attığı çığlıklar kulaklarımı tırmalıyordu. O telaş içinde etrafımdakileri evlerine yetişmeye çalışan insanlar sanıyordum. Çığlık seslerini de öyle. Benim adım Melek. seksen sekiz doğumluyum. Babam pratisyen hekim. Annem de ev hanımı. Babamın mesleğinden dolayı ben henüz çocuk yaşlarındayken mecburi doğu görevi için Van'ın Serince köyündeki sağlık ocağında hizmet vermesi gerektiğinden oraya taşındık. Gittiğimiz köy çok enteresan bir yerdi. Şehir merkezinden saatlerce uzaklaştıktan sonra bir de ücra bir ilçesinin daha da doğusuna doğru toprak yoldan gidip köyün girişine vardığınızda o kasvetli havayı anında fark ediyorsunuz. Köye gelir gelmez çakıl taşlarının örttüğü çarpık ara sokaklar içinden ilerleyip köy işlerine varınca üç katlı yapılmış olan köyün sağlık ocağına vardık. Binanın ikinci ve üçüncü katları hekimlere ayrılmıştı. Ama zaten tek hekim atanıyor olduğundan babamdan önce gelen doktor ikinci kata yerleşmiş. Son katı da kiler niyetine kullanmışlar. Bunu son kata bakmak için çıktığımızda içeri girer girmez kendisini anında belli eden rutubetten ve örümcek ağlarından anlamıştık. Annem dairenin halini görünce bu katla uğraşmanın hiçbir anlamı olmadığını söyledi. Biz de alt kata inip oraya yerleştik. İçeride ilgimi çeken bir sürü eşyanın olmasıydı. Orada aklım kalmıştı. İlk fırsatta içeriye dalmayı kafaya koymuştum bile. Köydeki insanlar geldiğimiz gibi bize iyi davrandılar. Ama mizaçları itibariyle soğuk insanlardı. Daha geldiğimiz ilk günden annem köy hakkında söylemeye başlamıştı bile. Babamla bu konu yüzünden tartışıp durdular. Burası bize reva mı? Sen yıllarca okudun, doktor oldun, hizmet verdin. Seni bir anda böyle dağın başına sürgün gibi gönderdiler gibi laflar sayıyordu annem. Babam ben henüz doğmadan önce doğuya tayin istemiş ama nedense bu gerçekleşmemişti. Şimdi ben büyüdükten sonra buraya gönderilmemiz ona da koymuştu. Daha geldiğimiz ilk geceden etrafta inanılmaz bir sessizlik vardı. Köy yeri olduğu için herkes erken saatte evine kapanıyordu. Gecenin sessizliğini üst kattan gelen ayak sesleri bozdu.
Orası boş değil miydi? Bu duyduğum ayak sesleriyle birlikte eşyaların çıkardığı tıkırtı sesleri de neydi böyle? Tamamen susup yutkunmadan çıkan seslere kulak verdim. Sanki birisi o boş katta cirit atıyordu. Acaba hırsız olabilir miydi? Gece boyu korkup yorganın altına girip öyle uyudum. Sabah olduğunda kahvaltıda annemle babama gece duyduğum seslerden bahsettim. Galiba gece oraya hırsız girdi dedim. Babam bir ses duymadıklarını, benim bunları korkudan duyduğumu zannetmiş olabileceğimi söyleyip beni geçiştirdiler. Kalkıp orayı kontrol etme gereği bile duymadılar. O geceden sonra üst katın gizemi benim için artmıştı. Artık daha çok ilgimi çekiyordu. Babam mesaisine başladıktan sonra annem de köydeki öğretmen olan Sevim Hanım da kısa zamanda ahbap olmuştu. Sürekli birbirlerine gidip gelmeye başlamışlardı. Babam işte, annem de misafirlikteyken sonunda beklediğim fırsatı bulmuştum. Hemen anahtarlıklardan üst katın anahtarını alıp yukarı çıktım. Sessizce parmak uçlarına yürüyerek çıt çıkarmadan kapıyı açtım. İçeri yavaşça girdim. Neredeyse nefes bile almıyordum. İçeriden gelebilecek en ufak sesi bile duymalıydım. Ya da içeriye geldiğimi haber verecek en ufak ses bile çıkarmamalıydım. İçeri girdikten sonra kapıyı arkamdan kapatıp önce salona yürüdüm. Salon eşya doluydu. Bir sürü açılmamış kutu, üzeri örtülmüş eski mobilyalar, kullanılmayan eşyalar yığılmıştı. Salondaki eşyaları kurcalarken koridorun sonundaki odaların birinden bir ses geldi. Sanki birisi adım atarken ahşap zeminin zayıf parkesinden bir çıtırtı sesi gelir ya, işte öyle bir ses geldi. Neredeyse o sesi duyar duymaz altıma kaçıracaktım. İçimi felaket bir korku sardı. Ama bir o kadar da meraktan çıldırıyordum. Kendime hakim olamayıp gelen sese doğru koridorda ilerledim. Yürürken sesin hangi odadan geldiğini tam anlayamadığım için önce sağdaki odaya yönelip kontrol ettim. Ama bir şey yoktu. Sonra girmediğim odaya devam ettim. İçeride büyük ve eski bir gardırop, ahşaptan yine eski bir yatak, bir de orta boylarda bir kitaplık vardı. Yatağın üzerinde duran bir kağıt gözüme ilişti. Ona bakmak için odaya girdiğimde bir anda kapı üzerime kapandı. Kapının kapanmasıyla da hemen sağında duran kitaplıkta sanki birisi özenle tuzak kurmuş gibi kapının önüne devrildi. Yaşadığım ani korkunun etkisiyle büyük bir çığlık attım. O çığlıkla beraber odada etrafa sıçrayan karanlık bir varlık gördüm. Tuhaf bir şeydi. Küçük ve kapkara bir şeydi. Sanki o da benden rahatsız olmuştu. Gördüğüm şey karşısında dehşete kapılıp bütün enerjimi toplayıp yataktan da kağıdı alarak kitaplığı geçebileceğim kadar çekip kapıyı araladım. Arkama bile bakmadan dış kapıya yönelip evden kaçtım. Aşağı indiğimde yaşadığım korkunun etkisiyle ellerim ve ayaklarım titriyordu. Gidip elimi yüzümü yıkadım. Dolaptan aldığım su şişesini kafama dikince kendime geldim. O gördüğüm şey de neydi böyle? Perdelerin çekili olduğundan odanın içindeki karanlıkta tam olarak ne olduğunu ayırt edememiştim. Ama kesin olarak bildiğim bir şey vardı ki o gördüğüm şey gerçekti.
Uzun süre o şokun etkisinden olduğum yerden korkuyla sürekli sağa sola bakıyordum. Sonra aklıma odadan aldığım o kağıt geldi. Cebimden kağıdı çıkarıp baktım. Kağıdın üzerinde tam ortasında kırmızı bir kalemle yazılmış tek kelime vardı. İzliyoruz. Yazıyı okuduğum gibi kağıdı korkuyla yere attım. Bu da ne demekti şimdi? Ne izlemesi? Onlar kim? Ne izliyorlar? Durmadan kafamda dönen sorular varken sağlıklı düşünemedim. Ama tek aklımdaki şey bunlardan evdekilere bahsetmemem gerektiğiydi. Çünkü kesinlikle başıma gelenlere inanmayacaklardı. O gece gözüme uyku girmedi. Korkudan gidip annemi uyandırdım. Benimle yatmasını istedim. O da gelip yanıma yattı. Ancak o zaman rahatça uyuyabilmiştim. Ertesi gün evde tek kalmak istediğimden Sevim teyzenin oğlu Mert'le birlikte zaman geçirmek için buluştuk. Köyde gezinirken yapacak bir şey bulamayınca yürüye yürüye köy okulunun olduğu yere geldik. Okul köyün en uç kısmında, evlerden uzak bir konumdaydı. Etrafta hiç kimse yokken okulun içine girip boş boş dolandıktan sonra sıkılıp ne yapsak diye düşünürken gözüm okulun arkasındaki ormana takıldı. Hadi o tarafa gidelim. Ben çok sıkıldım Mert dedim. Mert de çekinip olmaz deyince onunla ana kuzusu diyerek dalga geçip gülmeye başladım. Ben dalga geçince de gaza gelip ikna oldu. Aslında Mert haklıydı. Orman uzaktan çok ürkütücü duruyordu. Hava kararmak üzereydi ve yağmur da geliyordu. Etrafa tamamen kasvetli bir hava hakimdi. Ben ormana doğru ilerledikçe Mert de benden cesaret alıp peşimden geldi. Ağaçlar dev gibiydi. O an aslında harika bir doğa manzarası içindeydik. Ama içindeki o ürkütücü ambiyansı insanı tedirgin ediyordu. Mert de ormanın içlerine ilerlerken yan yana durduğumuz sırada ormanın içine koşan bir şey gördüm. Mert'e dönüp sen de gördüm dedim. Ürkek bir tavırla neyi gördüm dedi. Bana bakan boş bakışlarından sonra gerçekten bir şey görmediğini anladım. Şuradan bir şey geçti sanki. Hadi gidip bakalım. Belki oynayacak birileri vardır. Patladım resmen bu köyde dedim. İki aptal başımıza geleceklerden habersizce gördüğüm şeyin gittiği tarafa yöneldik. Biraz yürüdükten sonra Mert iyice mızmızlanmaya başladı. Melek hadi gidelim. Bak yok bir şey işte. Yanlış görmüşsün dedi. Tamam be amma ötlek çıktın sen de. Gidelim de rahat et dedikten sonra geri döndük. Geldiğimiz yöne doğru yürürken Mert'e sinirlendiğim için önden hızlıca ona söylene söylene yürüyordum. Ona cevap hakkı vermeden konuşurken haksız mıyım sence deyip arkama baktığımda Mert yoktu. Sağa sola baktım yok. Benimle dalga geçiyorsan hiç komik değil. Çık ortaya. Tamam çok korktum. Hadi gel de gidelim diye seslendim. Cevap yoktu. Geldiğimiz yönden geri dönüp Mert'e baktım. Yoktu. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Nerede bu çocuk? Etrafa baka baka yürüyordum.
Ağaçların arkasına falan her yere baktım. Yok. Acaba ne yaptı? Kaçtı gitti mi? Anlamadım. Hava da iyice karardı. Artık burada durmak beni korkutmuştu. Mert'i bulamayınca geri dönmeye karar verdim. En azından kaybolduysa köye gider, yardım getirirdim. Biraz yürüdüm ama her yer birbirine benziyordu. on dakika kadar dolandıktan sonra olduğum yere bakınca ben buradan az önce geçmiştim hissiyatına kapıldım. Galiba kayboldum. Artık sinirden ağlamak üzereydim. Yürümeye devam ediyordum. Biraz ileride bir ateş gördüm. Allah'ım inşallah Mert'tir deyip ateşe doğru yürüdüm. Ben yaklaştıkça yağmur çiselemeye başladı. Tam ateşe vardım derken yağan hafif damlalardan ateş söndü. Bir anda etrafımı aynı bizim evin üst katında gördüğüm gibi ona benzeyen varlıklar sardı. Üzerime üzerime geliyorlardı. Korkudan çığlık atıp yardım edin diye bağırsam da burada beni kimse duyamazdı. Karanlıktan daha da siyahlardı. Kulağa tırmalayan bir cızırtı çıkarıyorlardı. Etrafta kendilerini göstermeleri çok korkunçtu. Yaşadığım panikle ormanın içine koşmaya başladım. Koşarken arkama baktığımda peşimden gelmediklerini görünce uzaklaştığımı düşündüm. Ama ben ilerledikçe yanından geçtiğim ağaçların arasında Mert'i gördüm. Kafasını öne eğmiş, ayakta dikilmiş bir şekilde benim olduğum yöne doğru yönelmişti. Tam durup buldum seni diyecekken Mert'i sağımdaki ağacın olduğu yerde de gördüm. Korkudan koşmaya devam ettim. Ben koşarken yanından geçtiğim her ağacın dibinde Mert'in kılığına girmiş varlıklar sıra sıra dizilmişlerdi. Aklımı kaçırmak üzereydim. Bu nasıl olur? Allah'ım sen koru beni. Yalvarırım. Bu içine düştüğüm şeyden beni kurtar diyordum. Koşarken arkamı kontrol etmek için dönüp baktığımda ayağım bir şeye takıldı. Yere kapaklandım. Telaşla etrafıma baktığımda yerinde duran Mert kılığındaki varlıklar bir anda öne eğilmiş olan kafalarını kaldırıp hepsi olduğu yerden ağır adımlarla bana doğru yönelip yavaş yavaş yürümeye başladılar. Gelme, yalvarırım gelme diye bağırmaktan başka elimden bir şey gelmiyordu. Onlarcası etrafımı sardı. Korkudan yüzlerine bakamıyordum. Tamam, dünyadaki son anlarım bunlar melek dedim. Ben hiçbir duayı ezbere bilmiyordum. Besmele çekmekten başka bildiğim bir şey yoktu. O an bir şey oldu. Ben ellerimi açıp göğe doğru avazım çıktığı kadar bağıra bağıra Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım. O kadar bilmiyordum ki o an okuduğum duanın Ayetel Kürsi olduğunu bile sonradan öğrendim. Ben duayı okudukça kelimeler kendiliğinden dudaklarımın arasından süzülüyordu resmen. Okudukça etrafındaki şerliler bir bir geri adım atarak karanlığın içine kayboldular. O an ormanın içinde bir ışık gördüm. O ışığın çıkış yolu olduğuna inanmaktan başka bir çarem olmadan koşmaya başladım. Koştukça gittiğim yolun devamında caddeye çıktığını az biraz seçebiliyordum. Hava tamamen kararmıştı artık. Evdekiler kesin meraktan çılgına dönmüşlerdir. Koşarken felaket bir sağanak yağmur başladı. Eve doğru koşmaya çalışırken yağmurun şiddetinden kafamı kaldırıp önüme bile bakamıyordum. Köyü çok iyi bilmediğimden ana yoldan ayrılıp fark etmeden ara sokaklara girmişim.
Ben koşarken yağmurun şiddeti o kadar arttı ki sağanak yağışın yerini fındık büyüklüğünde yağan doluya bıraktı. Her yerden arabaların üzerine çarpan buz tanelerinin çarpmasıyla oluşturduğu takır tukur sesler geliyordu. Bir anda çıkan fırtına yüzünden sağa sola koşturan insanların arasında başımı yere eğip devam ederken çocukların yağmur yüzünden korkuyla attıkları çığlıklar kulaklarımı tırmalıyordu. O hengamede hala evin yolunu bulamamıştım. Evin yolunu bulmak için ellerim başıma siper ederek kafamı kaldırdım. İşte o an etrafımda koşturanların insanlar olmadığını, çığlık seslerinin de çocuklardan değil, ormanda beni kovalayan şerler olduklarını görünce korkuyla yönümü değiştirip ters yola doğru koştum. Dışarısı mahşer yeri gibiydi. Sokakları su basmış, cadde birbirine girmişti. Ama etrafta tek bir insan bile yoktu. Yardım isteyebileceğim birini arıyordum ama yoktu. Karşıma tepesi kapalı, korunaklı, yıkık dökük bir ev çıktı. Tek çare mecbur oraya sığındım. Rutubetten çürümüş olan, çok eski olduğu belli olan tahta kapılı, tahta kapıyı tekmeleyerek araladım. İçeri kendimi atıp kapıyı arkamdan kapattım. İçerisi kapkaranlıktı. Lambayı yakmak istedim ama elektrik yoktu. Dışarıda da öyle bir fırtına ve yağmur vardı ki kıyamet günü gibiydi. Bu havada böylesine köy yerinde zaten elektrik olması da beklenemezdi. Salonda birkaç tane mum görünce içeride bir yerde kibrit falan da vardır diye düşünerek evin içine kibrit aramaya başladım. Telaşla mutfağa gittim. Dakikalarca aradım. Her çekmeceye baktım ama bulamadım. İçerideki odalarda tek tek baktım. Aradım, taradım, yok. Allah'ım, beni neyle sınıyorsun? Bu nasıl bir gece böyle? İçerisi öylesine karanlıktı ki normalde ben asla duramazdım ama az önce öyle şeyler yaşadım ki bu karanlık beni korkutmamıştı bile. Tek derdim içeride bir ışık yakıp gelebilecek olan musibeti en azından görebilmekti. Salondaki döşekleri kaldırıp altlarına bile baktım. Aklıma banyoya bakmadığım geldi. Banyoya gidip iyice baktığımda küvetin yan tarafında bir kibrit bulabildim. Oh, çok şükür sonunda diyerek kibriti alıp salona gittim. Mumu yakıp yaktığım mumla da diğerlerini yaktım. İçerisi aydınlanınca rahatlayıp döşeğe oturdum. Aklımdaki plan dışarıdaki fırtına ve yağmur dinince çıkıp eve gitmekti. Uzun bir süre olduğum yerden kıpırdamadım. Bekledim. Ama dışarıdaki havanın düzeleceği yoktu. Bir de aklım dışarıda beni kovalayan o şeylerdeydi. Biraz durup düşününce yaşadığım şokun etkisiyle unuttum ama Mert'i hatırladım. Mert yoktu. Kaybolmuştu. İçime tekrar bir sıkıntı girdi. Mert'i düşünürken içeriden gelen bir ses duydum. Susup çıt çıkarmadan ayağa kalktım. Kesinlikle sese gidip bakmaya cesaretim yoktu. Korku içinde olduğum yerden sesin geldiği yöne bakıyorken bir anda aynı ses geldi.
Sanki birisi odanın camına taş atmış gibi bir sesti. Sonra sesler sürekli gelmeye başladı. Yükselen sesler evin bütün camlarından geliyordu artık. Birileri camları taşlıyordu. Salondaki perdeyi hafifçe aralayıp camdan dışarı baktığımda karanlığın içinde bir sürü parlayan gözler görüyordum. Ben dışarı baktığım anda taş sesleri kesildi. Tam geçti artık derken bu sefer o gördüğüm gözlerin yaklaştıkça simsiyah köpekler olduğunu gördüm. Hepsi birden uluyarak eve yaklaşıyorlardı. Aklımı kaçırıyordum herhalde. Bu nasıl mümkün olabilir? Korkuyla perdeyi çekip arkamı döndüğümde dona kaldım. Mert'le burun buruna geldik. Nefesi yüzüme vuruyordu. Bana hepsi senin yüzünden oldu. Sen de öleceksin dediği anda olduğum yere yığılıp kaldım. Sanırım uzun bir süre baygın kalmışım ki gözlerimi açtığımda etrafta kimseler yoktu. Kalkıp hemen dışarı baktım. Köpekler hala oradaydı. Benim perdeyi açmamla havlamaya başlamaları bir olmuştu. Dışarıdaki fırtına hala dinmemişti. Üstelik şimşekler de çakıyordu. Aniden evin kapısının zorlandığını fark ettim. Gidip içeriden kapı sürgüsünü çekip salonun köşesine geri geri çekildim. Artık dayanmaya gücüm kalmamıştı. Allah'ım sana yalvarıyorum, beni kurtar dedim. Kapı bir anda evin içine doğru devrildi. İçeri simsiyah varlıklar doluştu. Korkuyla olduğum yere diz çöküp ellerimle başımı kapatarak savunma pozisyonu aldım. Bu sefer kaçacak yerim yoktu. Gittikçe bana yaklaşan o şeyler sürekli vesvese vermeye başladılar. Gözlerini aç, öleceksin diye kulağıma ürkütücü şekilde fısıldıyorlardı. Allah'a sığınıp kendimi artık teslim ettim. İşte o an odada bembeyaz bir ışık parladı. Işığın içinden beyaz bir güvercin kanat çırparak önümde durdu. Hayretle ona baka kaldım. Onu gördüğüm an içimde korkuya ait tek bir zerre bile kalmadı. Güvercin kapıdan gelen o siyah varlıkların üzerine kanat çırpıp uçtu. Hepsini def etmişti. Sonra kendisi de uçup gitti. Bu resmen bana kaç kurtul çağrısıydı. Hemen yerimden kalkıp kapıya doğru yürüdüm. Yağmur da henüz dinmişti. Büyük bir sevinç ve yaşlı gözlerle oradan kaçıp köye doğru koştum. Biraz ilerledikten sonra gittiğim yerler tanıdık gelince evin yolunu hatırladım. Bütün enerjimle koşuyordum. Sonunda eve vardım. Evin önüne geldiğimde büyük bir kalabalık vardı. Geldiğimi gördüklerinde içlerinden tanıdık yüzler görmeye başladım. Bana doğru koşan annemdi. Gelip bana sarıldı. Babam da gelip sarılıp ağladı. Saatlerdir seni arıyoruz kızım. Hala bir sürü insan ormanda seni arıyor. Bizi çok korkuttun diye söylendi. Anne eve gidelim dediğimde elimden tutup beni eve götürürken Sevim teyzeyi gördüm. Yanında da Mert'i görünce ama sen deyip yere yığıldım. Gözlerimi açtığımda evde odamdaki yatağımdaydım. Başucumda annemler ve Sevim teyzeler de vardı. Çıkan ateşimi yeni düşürmüşler. Mert'i görünce bayıldığım için tekrar sıkıntı olmasın diye onu alıp eve götürmüşler.
Anneme her şeyi baştan sona anlattığımda Sevim teyze bana Mert'in tüm gün onunla olduğunu, benimle hiç buluşmadığını söylemesi tüm gün yaşadıklarımdan daha büyük bir şok etkisi yarattı. Bu da neydi şimdi? Ben bütün gün Mert'leydim. Ne demek o hiç seninle gitmedi? Emin misiniz? Ne olduysa onu ormanda aradım diye oldu zaten dedim. O gün bana hiç kimse inanmadı. O olay zamanla kapandı gitti. Ben de bir daha yaşadığım hiçbir şeyi kimseyle paylaşamadım. Hala geceleri duyduğum çığlık seslerini, karanlığın içinde gördüğüm o gözleri göre göre hala yaşıyorum. Ben onlardan kurtulacağım. Ya da bir gün onlar beni delirtecek.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.